Ben Muhammed Mercimek, Malatya Darende ilçesinde güreş antrenörü olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere güreşte tekniklerin basitten zora doğru öğretilmesi hakkında bilgi vereceğim. Evet. Güreşte tekniklerin basitten zora doğru öğretilmesi. Öncelikle basit hareketler öğretiliyor. Örnek kendinin tek başına yapabileceği hareketleri ayak çekme gibi. Daha sonra buna bir hareket eklenerek bir bilenle bilmeyeni iki hareket eklemeyle hafif zorlaştırılır. Daha sonra bilmeyenlere yeniler eklenerek gittikçe zorlaştırılır. Tek hareketten birleşik harekete doğru bu teknikler her antrenör ve sporcunun izlemesi gereken bir modeli benimsemelidir. Bir modelin yaygın bir biçimde kabul edilebilmesi için biyomekanik olarak sağlam ve fizyolojik olarak verimli olması gerekir. Bir şampiyonun tekniği özel durumda bir model olarak ele alınmalıdır. Teknik öğretim temel ilkesi. Beden eğitimi dersleri Avrupa'da okullara ilk defa 1700'lü yıllarda jimnastik olarak verilmeye başlanır. Osmanlılar'da bu 1860'larda olur. O yıllarda jimnastiğin öğretim metodunda en önemli kural sadece basamaklı olarak ve kolaydan zora uygulama yap olmuştur. Teknik öğrenimi veya beceri öğrenimi, tekniklerin öğrenilmesi süreci basit ve temel hareketlerin kavramasıyla başlar. Yeni hareketlerin öğrenilmesi süreci tüm yaş gruplarında ve her kategoride sürekli olmak zorundadır. Spora yeni başlayan bir kişi öncelikle basitleştirilmiş tekniklerle tanıştırılmalıdır. Tekniklerin öğretim sırası: atak yani hücum teknikleri, sporcunun tekniği planlayıp kendisinin uyguladığı ve sonuçlandırdığı teknikler, kontra atak teknikler, rakibinin teknik uygulamasına imkan vermeden ona karşı teknik uyguladığı teknikler, savunma, müdafaa teknikleri, rakibinin teknik uygulaması esnasında başarma şansını vermeden ona yakalayıp puan alınan teknikler.
Tekniğin basamakları: tekniğe pozisyon hazırlama, tekniğe giriş, tekniğe uygulama, sonuçlandırma. Bu ana bölümlerin ışığı altında teknik sırası ile sporcuya şu şekilde gösterilir. Teknik antrenmanı iyi bir ısınmadan vücut dinlenirken yapılmalıdır. Yüklenme çocuk ve gençlerde daha azdır. Öncelikle tekniğin adı öğretilir. Bu teknik kime ait olduğu ve kimlerin en iyi şekilde yaptığı söylenerek dikkati yöne çekilir. Tekniğin gösterdiği değeri eğer gerekiyorsa teknik anlamlı parçalara ayırarak ve parça parça gösterilir. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi sporcumuzda bıktırmadan ilk teknikleri kolay bir şekilde anlatım yapmak. Yani nasıl ilkokul talebesi harfleri öğrenirken çizgiler, daha sonrasından yuvarlak, kare, üçgen, daire gibi çizimlerden sonra el becerisi artıyorsa, güreşte de en basit tekniklerden takla, ayak çekme, geriye köprü teknikleriyle ve daha sonra eşli hareketlerle beraber vücudun yapısını ona göre sağlamak. Yavaş yavaş da bu sporcumuzun teknik becerisini, öğrenimini, kabiliyetini geliştirmek. Bununla ilgili olarak da bu sürecin daha devamlı olmasını sağlamak. Örneklerle şöyle yapabiliriz. Bir yapılacak olan bir hareketi bir defa değil de sürekli her antrenmanda, antrenmandan sonra tekrar ederek vücudun motorik özelliği kazanılması, bu vücudun motorik özelliğiyle beraber kendisinin vücudunun fizyolojik artımının devam edilmesini sağlayacağız. Bunlardan sonra bu tekniği öğrenim becerisi kazandıktan sonra başka tekniklere vücudunun daha rahat olabileceği şekilde yüklemeler yaparak sporcumuzun vücut kapasitesini arttıracağız. Bugünlük antrenman anlatımımız bu kadar. Daha sonra inşallah diğer teknik öğretimleriyle karşılaşacağız. Saygılarla, iyi günler.